Merhabalar değerli arkadaşlar. Ee, bugün hafta sonu yapacağımız sağlık bilimlerinde S P S S ile uygulamalı veri analizi için çekiliş yapacağım. Ee, duyurmuştum, bir kişiye e, ücretsiz bu eğitimi çekilişle vereceğim. Aslında pazartesi yapacaktım çekilişi ama tabii her zaman olduğu gibi yoğunluktan dolayı yine biraz gecikti, kusura bakmayın. Şimdi e, çekilişi biliyorsunuz ben Excel üzerinden yapıyorum. E, dolayısıyla burada e, rastgele sayılar oluşturup bu rastgele sayılardan da listedeki e, çekilişe katılanlar arasından rastgele bir kişiyi buradan seçeceğiz. Tabii bir de yedek birini seçeceğiz. Burada form üzerinden katılan arkadaşlar, bir de Twitter üzerinden e, ilgili tweet'i retweet eden ve favlayan arkadaşlar. Tabii tekrarlar da var. Yani hem formdan katılan hem retweet eden hem e, favlayan arkadaşlar var. Artık e, o da onların tabii şansı olmuş olacak. Şimdi e, kazanan sayıyı önce rastgele arada formülüyle oluşturacağız. Rastgele arada formülünü daha önce yapmıştım biliyorsunuz. elli altı tane katılımcı var. Dolayısıyla toplamda elli altı kişi var listede. bir elli altı arasında bir rastgele sayı oluşturacağım önce. Ve kırk sekiz geliyor. Şimdi kırk sekizi buraya yazdığımda kazanan kişi kimmiş onu da görmüş olacağız. kırk sekizi buraya yazıyorum. Bir dolar bozukluk e, isimli kullanıcı asıl kazanan. Şimdi yedek kazananı belirleyeceğiz. Yine rastgele arada diyorum. bir elli altı arasında bir rastgele sayı belirleyeceğim. Ve bu sefer de elli bir kazanıyor. Onu da buraya yazacağım. elli bir. O da e, M S S N T R K isimli kullanıcımız. Zaten Twitter'da bu arkadaşları e, etiketleyeceğim. Dolayısıyla buradan kazananlar e, hafta sonu yapacağım S P S S ile e, uygulamalı veri analizi sağlık bilimleri için bu eğitime ücretsiz katılacaklar. Hafta sonu güzel bir eğitim olması temennisiyle arkadaşlar. Burada olan arkadaşlara da selam iletiyorum. E, çekilişimiz bu şekilde. Hayırlı olsun. Hafta sonu eğitimde görüşmek üzere.